Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde değişken tanımlamayı ve kullanmayı görmüştük. Bu dersimizde veri tiplerini ve kullanımlarını göreceğiz. İlk olarak e, tam sayıları gösteren veri tiplerini öğrenelim. Tam sayıları gösteren veri tipleri arkadaşlar dört tanedir. Bunlar byte, short, int ve long'dur. E, neden dört tane diyebilirsiniz? Hepsinin kapladığı, bellekte tuttuğu değerler farklıdır. Bundan dolayı e, farklılık gösteriyor. Şimdi bunları NetBeans'imizde değişken içerisinde kullanalım. Hemen hızlı bir şekilde bir proje oluşturalım. Veri tipleri ismini veriyorum. Bir tane class oluşturuyorum. Artık bunları bildiğiniz için biraz daha hızlı gidiyorum. Veri tipleri adını verdim class'ıma. Şimdi yapmamız gereken neydi? Kodlarımızın çalışması için bir tane main metodu açmamız gerekiyordu. Şimdi artık ee, bu dört veri tipimizi e, değişkenler içerisinde kullanalım. Evet, değişken atarken ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce veri türünü, veri tipini belirliyorduk. E, ilk olarak biz byte veri tipinde yapalım. Zaten bakın kısa yol olarak gözüküyor. Eşittir. E, byte'dan sonra ne yapacağız? Şimdi bir değişkenin ismini vereceğiz. Bu basit olması bakımından A olarak söyleyebiliriz. Ve şimdi atama operatörümü koydum ve şimdi karşısına bir değer atıyorum. on diyorum. Şimdi bir tane short veri tipinde atama yapalım. Short B eşittir yirmi beş diyelim. Şimdi bir tane int veri tipinde C adında bir değişken tanımlayalım ve atamasını da iki yüz elli diyelim. Bir de şimdi long veri tipimizde açalım. Değişken ismi olarak D diyelim ve eşittir bin beş yüz de bu olsun. Evet. Evet arkadaşlar, dört veri tipinde, dört tam sayı veri tipinde e, değişken ataması yaptık. Bunların bellekte tuttukları değerler farklılık gösteriyor. En az byte'ın bellekte tuttuğu değer var. bir byte'lık yer kaplıyor. Short iki, int dört ve long da sekiz byte'lık e, yer kaplıyor. Şimdi geçelim ondalık veri tiplerimize, ondalık sayıları gösteren veri tiplerimize bakalım. Bunlar arkadaşlar iki tane. Bir tanesi float, bir tanesi double. E, float az yer kaplayan, yani otuz iki bitlik yer kaplayan bir veri tipi. Double dediğimiz ise altmış dört bitlik bir yer kaplama yapıyor. Şimdi ilk olarak az yer kaplayan, yani float bir değişken tanımlayalım ve içerisine değer atayalım. Onun için ne yapıyorum? Önce veri tipi olan float'ımı yazıyorum. Şimdi değişkenimin ismini veriyorum. Mesela ne diyelim? Sayı bir olsun. Dikkat ediyorsunuz, sayı bir dedim. Bir sayı dersem hata verir. Ondan dolayı sayı bir olarak yazıyorum. Çünkü değişken isminin başına rakam, sayı yazılamaz. Eşittir diyorum ve e, ondalık sayı olduğu için sıfır nokta elli dört diyorum. Ne yapmamız lazım? Noktalı virgülle kapatmamız lazım. E, kapattık. Şu an hiçbir hata olmamasına rağmen e, Java bize bir hata verdi arkadaşlar. Sizce neden olabilir? Bize diyor ki Java bize şöyle bir uyarıda bulunuyor. Diyor sen bir float e, değer atamaya çalıştın ama atadığın değer diyor e, double diyor. Çünkü Java ondalık sayı gördü mü onu double olarak algılıyor arkadaşlar. Bizim bu double değeri e, double olmadığını ve float olduğunu Java'ya belirtmemiz gerekiyor. Bunu da şu şekilde, bu hatayı da şu şekilde halledebiliyoruz. Sayımızın sonuna float bir sayı olduğu için küçük f harfi koyarsak hatanın gittiğini görebilirsiniz. Ya da e, float'ın f'sini büyük olarak da yazarsak yine hatanın gittiğini göreceksiniz. Yani bu ondalık sayının double değil float olduğunu biz burada Java'ya belirtmiş olduk. Bu şekilde yaptığımızda bakalım. Sout diyoruz ve sayı bir dediğimizde bakalım ekranda nasıl bir görüntü çıkacak. Evet, sıfır nokta elli dört olarak float sayımızı ekrana yazmış olduk. Şimdi gelelim bir tane de double bir değişken tanımlayalım. Onun için ne yapıyorum? Hemen kısa yolum bakın burada, yazmakla uğraşmak istemeyenler için. E, double değişkenim de bu sefer sayı iki olsun. Eşittir diyorum ve sıfır elli dört diyorum. Dikkat ediyorsanız aynı sayıyı kullandım. E, ama hiçbir hata vermedi. Neden? Çünkü Java zaten ondalık sayıları double olarak algılıyor. E bizim oluşturduğumuz değişkenimizin veri tipi de double. E, bu nedenle zaten hiçbir sorun çıkmamış oldu. Şimdi bunu da yazdıralım.
Gördüğünüz gibi sorun yok arkadaşlar. Ondalık sayıları gösteren veri tiplerinin kullanımı da bu şekilde. Şimdi bir diğer e, veri tipimiz char arkadaşlar. Yani karakter veri tipimiz. E, char veri tipimiz, yani karakter veri tipimiz sadece bir harf tutar arkadaşlar. Bir karakter tutar. Bir harf tutar. Bunu unutmayın. E, bunun atamasını yaparken de şu şekilde yapacağız. Bunu stringleri işlerken de daha kapsamlı e, göreceğiz. Ama şu an şöyle bir bakalım. Char diyorum. Veri tipimi yazdım. Şimdi buna bir isim vermemiz lazım değişkenime. Ben diyorum ki karakter diyorum ve eşittir dedim. Şimdi şurayı çok iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü char veri tipi, tamam, sayı yazmayacağız. E, harf koyacağız. E, o zaman tırnak kullanmamız lazım. Stringlerde biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Çift tırnak kullanıyorduk şu şekilde. Ama şu şekilde yaptığımız zaman noktalı virgül koysan dahi hata verecek. Neden? Çünkü char bir karakter. O zaman string ile char arasındaki fark da şu: tek tırnak kullanacağız. Tek tırnak kullandığımız zaman e, sorun olmayacak arkadaşlar. E, içerisine bir tane harf, D harfini koydum ve hatanın gittiğini gördünüz. E, bunu küçük L yapabilirim. M harfi koyabiliriz. Yani gördüğünüz gibi bu. İçini birden fazla koymaya çalışırsan Java hata verecek ve diyecek ki sen bir e, char veri tipi kullanıyorsun. Birden fazla karakter kullanamazsın diye bizi uyarıyor arkadaşlar. Peki zaman kaybetmeden e, string'e bakalım o zaman. Bu dursun burada. Stringlerimizi atarken de şunu yapacağız. Yani biz e, bir metin ya da bir karakter de olabilir ya da bir yazı yazmak istediğimiz olabilir. Böyle bir durumda stringleri kullanacağız. Şimdi string ataması yaparken S harfi büyük olacak şekilde string diyorum. Değişkenimin ismini veriyorum. Bu da şöyle olsun. S T R olsun. String olduğunu anlayalım. Eşittir. Çift tırnağımı açıyorum. İçerisine Nakbes Akademi dedim ve tırnağımı kapattım. Gördüğünüz gibi string değişken atamamda bu şekilde oluyor arkadaşlar. İçerisinde birden fazla e, harf bulunuyor. Kelimeler var. Bu cümlede olabilir, metin de olabilir. String'de böyle bir harf sınırlaması yok. Ama char'da tek harf, tek karakter kullanmak zorundayız. Peki biz stringlerimizi tamam bu şekilde yazıyoruz ama ben e, uzun bir yazı yazacağım zaman bu satıra sığmadığında hoş bir görüntü, kodlama açısından da hoş bir görüntü oluşturmayacaktır.
Alt satıra inmek ama aynı değişken içerisinde yazmak istediğimde ne yapacağım? Şimdi bu durumda şunu yapıyoruz arkadaşlar. E, alt satıra inmek için şu çift tırnağımın içerisinde yazımın bittiği noktada alt G R ters slash basıyorum ve küçük n harfiyle e, alt satıra inmek istediğimi belirtiyorum. Daha sonra tırnağın dışına çıkıyorum ve alta indim. Artı çift tırnağı aç kapa yapıyorum ve içerisine ikinci satırda yazmak istediğim, yani alt satırda ne yazmak istiyorsam onu buraya yazıyorum. Evet, yazımı yazdım ve bakalım şimdi ekranda nasıl gözükecek. Sout yapıyoruz ve değişkenimin burada belirlediğim string veri tipindeki str adındaki değişkenimin adını buraya str olarak yazıyorum ve bakıyorum, çalıştırıyorum programı. Gördüğünüz gibi ilk önce üstteki satır Nakbes Akademi yazdı. Daha sonra e, ters slash n'yi görerek alt satıra indi ve Java öğrenmeye hoş geldiniz diyerek e, iki satırlık bir yazı yazmış oldum. Bunu char veri tipinde yapamıyoruz arkadaşlar. String ile char arasındaki bir diğer fark da bu. E, şimdi gelelim bir diğer veri tipimiz olan e, boolean veri tipine. E, boolean veri tipi hafızada bir bitlik yer kaplar. E, Boolean'ın döndürdüğü değer ya true'dur ya da false'tur. Yani ya sıfır değeri alır ya bir değeri döndürür arkadaşlar. E, bu daha çok şart durumlarında kullanacağız. Yani e, bir proje yaptık diyelim ve orada e, bir şeyin olup olmama durumunu sorguluyoruz. Yani eğer e, true'ysa bunu yap, eğer false olursa şunu şunu yap gibi demek istediğimiz durumlarda, şart durumlarında biz e, boolean veri tipini kullanacağız. Bunun ataması nasıl oluyor peki? O da şöyle oluyor arkadaşlar. Hemen şurayı temizleyelim ve şöyle bir yazım yapalım. Önce veri tipimiz her zaman olduğu gibi, zaten tıkladığım zaman gördüğün gibi basıyorum Enter'a. Veri tipimi belirledim. Şimdi e, değişkenin ismini veriyorum. Ben değişken ismi olarak da sonuç diyeyim. Sonuç eşittir. Eğer true'ysa, true'ysa diyorum. Şunu şunu yap diyeceğim daha sonra. Şimdi gelelim bir diğeri boolean sonuç sonuç iki false'sa şeklinde tanımlama yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere inşallah. Kanala abone olursanız ve burada derste öğrendiklerinizle ilgili varsa sıkıntılarınız, yoksa düşünceleriniz olumlu olumsuz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.